Merhaba sevgili çocuklar, Dolu Dolu Ders kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu bölme işlemi problemleri. Birbirinden farklı, içerisinde en az bir bölme işlemi gerektiren problemleri çözeceğiz. Gelin birlikte ilk problemimizi çözmeye başlayalım. Evet çocuklar, biliyorsunuz ki problem çözme aşamalarından en önemlisi verilen ve isteneni belirlemek. Ben bu derste verilen ve isteneni tekrardan yazmak yerine zamandan tasarruf sağlayabilmek adına altını çizerek sizlere anlatacağım. Öncelikle problemimizi şöyle bir okuyalım. Ahmet yetmiş yedi cevizin on dört tanesini annesine verdi. Mehmet kalan cevizleri her gün eşit sayıda yiyerek bir haftada bitirdi. Buna göre Ahmet her gün kaç ceviz yemiştir? Burada bize Ahmet'in yetmiş yedi cevizinin olduğu, bunun on dört tanesini de annesine verdiği bilgisini veriyor ve kalan cevizleri her gün eşit sayıda bir haftada bitirdiğini bize söylüyor. Bu bilgiler ışığında peki bizden ne istemiş? Ahmet'in her gün kaç ceviz yediğini bulmamızı istemiş. Bir tanesi annesine verirse ne olur? Cevizlerimiz azalır. Azalınca hangi işlemi yapıyorduk? Tabii ki çıkarma işlemi. Hemen yetmiş yediden on dördü çıkarıyoruz. on dördümüzü yazıyoruz. yediden dört çıkarsa üç. yediden bir çıkarsa altı. Ahmet'in altmış üç cevizi kalmış. altmış üç cevizi de ne yapıyordu Ahmet? Bir haftada eşit sayıda, eşit sayıda derken burada aklımıza bölme işlemi gelecek. Kaça böleceğiz? Tabii ki bir hafta yedi gün. O halde altmış üçü ne yapıyoruz? yediye bölüyoruz. Evet, burada şimdi bölme kuralları geçerli. altının içinde yedi var mı? Hayır, çünkü altı yediden küçük.
O halde ne yapıyoruz? Bu sefer her ikisine soruyoruz. altmış üçün içinde yedi kaç defa var? Tabi yedişer yedişer ritmik sayarak da bulabilirsiniz. Bu işi uzatır. Bunun için çarpım tablosunu çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. altmış üçün içinde yedi dokuz kere var. Çünkü çarpım tablosundan biliyoruz ki dokuz kere yedi altmış üç. Evet, altmış üçümüzü de yazıyoruz ve çıkarıyoruz. üçten üç çıkarsa sıfır, altıdan altı çıkarsa sıfır. Ahmet arkadaşımız her gün demek ki dokuz ceviz yiyormuş. Evet çocuklar, öncelikle sorumuzu dikkatli bir şekilde okuyoruz. Ayşe teyze elli üç ve otuz yedi kilogramlık iki çuval unu üçer kilogramlık poşetlere koydu. Ayşe teyze bu iş için kaç poşet kullanmıştır? Hemen burada verilen bilgileri altını çizelim. Ayşe teyze elli üç ve otuz yedi kilogramlık, bakın elli üç ve otuz yedi kilogramlık iki çuval unu ne yapıyor? Üçer kilogramlık poşetlere koyuyor. Bu bilgiler ışığında bizden ne istiyor? Ayşe teyzenin bu iş için kaç poşet kullandığını istiyor. Evet, ne yapıyoruz? Önce Ayşe teyzenin elindeki un miktarını buluyoruz. İki çuvalda elli üç ve otuz yedi kilogram varmış. Bunları hemen topluyoruz. Ve toplam un miktarını bulmaya çalışıyoruz. elli üç ile otuz yediyi toplarsak üç, yedi daha on, onun sıfırı elde var bir, beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. Demek ki Ayşe teyzenin doksan kilogram unu varmış. Bunu ne yapacakmış? Üçer kilogramlık poşetlere koyacakmış. O zaman doksanı ne yapacağız? üçe böleceğiz. Çünkü Ayşe teyze eşit şekilde ne yapıyor? Üçer üçer paylaştırıyor. Paylaştırma olduğunda veya bölüştürme olduğunda bölme işlemi yapıyoruz. dokuzun içinde üç kaç defa var? üç defa var. üç kere üç dokuz. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır. Evet, sıfırı ne yapıyoruz? Aşağı indiriyoruz. Daha önce anlatmış olduğum gibi sıfırın içinde üç kaç defa var? sıfır defa var. sıfır kere üç sıfır. Bu şekilde devam edebiliriz ama ne yapmıyoruz? Bu şekilde de bırakabiliriz diyoruz. Cevabımız neymiş? otuz. Demek ki Ayşe teyze otuz poşet kullanmıştır. Hadi bir sonraki problemimize geçelim.
Evet çocuklar, problemimizi ne yapıyoruz? Öncelikle dikkatli bir şekilde okuyoruz. Bir oduncu doksan altı kilogram odunu dört kilogramlık torbalara koyup bir torbayı on beş liradan sattı. Oduncu bu işten kaç lira kazanır? Evet, verilenleri hemen tespit ediyoruz. doksan altı kilogram odunu varmış bu oduncunun. Bu doksan altı kilogramı ne yapıyormuş? dört kilogramlık torbalara koyuyormuş. Bakın burada ne yapıyor? Paylaştırma yapıyor. Bölüştürme yapıyor. Ve ne diyor? Bir torbayı on beş liradan satmış. on beş liradan satıyor. Bu bilgilerin ışığında ne istiyor bizden? Bu işten kaç lira kazandığını istiyor. doksan altı kilogram odunu dört kilogramlık poşetlere paylaştırmamız gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Bölme işlemi yapıyoruz. Çünkü paylaştırma, bölüştürme oluyorsa orada bölme işlemi var demektir. doksan altıyı dörde bölersek dokuzun içinde dört kaç defa var? iki defa var. iki kere dört sekiz. Bakın burada çocuklar üç defa var dersek ne olur? üç kere dört on iki olur. dokuzu geçer. O yüzden iki defa var diyoruz. dokuzdan sekiz çıkarsa bir ve altıyı ne yapıyoruz? Burada aşağı indiriyoruz. Şimdi aynı soruyu tekrar soruyoruz. on altının içinde dört kaç defa var? dört defa var. dört kere dört on altı. on altıdan da on altıyı çıkarıyoruz. altıdan altı çıkarsa sıfır. birden bir çıkarsa sıfır. Evet, bu oduncunun elinde demek ki yirmi dört tane torba oluştu. Bu yirmi dört torbayın her birini ne yapıyormuş? on beş liradan satıyormuş. O zaman burada da ne yapacağız? Her birini on beşer on beşer saymaktansa yirmi dördü ne yapıyoruz? on beş ile kısa yoldan çarpıyoruz. Evet, çarpalım. beş kere dört yirmi, yirminin sıfırı elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki. bir kere dört dört, bir kere iki iki. Daha önce de çarpma ile ilgili bir ders videosu hazırlamıştım. Eğer bu çarpma ile ilgili sıkıntı çekiyorsanız o videoyu tekrardan izleyebilirsiniz. Evet, sıfırı aşağı indiriyorum. iki, dört daha altı, bir, iki daha üç.
Oduncumuz bu işten demek ki üç yüz altmış lira kazanmıştır. Haydi çocuklar, şimdi dördüncü problemimizi çözelim. Evet çocuklar, öncelikle ne yapıyorduk? Problemimizi dikkatli bir şekilde okuyoruz. Benim elli üç tane cevizim vardı. Annem bana yedi ceviz daha verdi. Ben de cevizlerimi beş arkadaşımla eşit olarak paylaşmak istedim. Her birimize kaçar ceviz düşer? Ne yapıyorduk? Problemde öncelikle verilenleri tespit ediyorduk. Burada ne diyor? Bakın benim elli üç tane cevizim vardı. elli üç cevizi olduğunu bilgisini veriyor. Daha sonra ne yapıyor? Annesi ona yedi ceviz daha vermiş. Yani bana diyor. Bundan sonra ne yapıyoruz? Diyor ki ne? Ben de cevizlerimi beş arkadaşımla paylaşmak istedim diyor. Ama nasıl? Eşit. Evet, eşit paylaştırma varsa orada ne yapıyorduk? Bölme işlemi yapıyorduk. Evet, öncelikle ne yapıyoruz? Cevizlerimizin sayısını buluyoruz. elli üç cevizimiz vardı. yedi tanesini de annemiz verdi. O zaman elli üç ile ne yapacağız? yediyi toplayacağız. üç, yedi daha on. onun sıfırını yazıyoruz. Ne oluyor? Elde var bir. beş, bir de elde vardı. altı. Evet, altmış cevizimiz varmış. Ne yapıyoruz? altmış cevizimizi beş arkadaşımızla paylaştırıyoruz. Ama burada ne dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bir de kendimiz varız. Yani ne oldu? altı. O zaman altmışı altıya bölüyoruz. altının içinde altı bir defa var. Bir kere altı, altı. altıdan altıyı çıkarırsak sıfır. Evet, bu sıfırı aşağı indiriyoruz. sıfırın içinde altı, sıfır kere var. İstersek bu şekilde bırakıyoruz. İstersek de sıfır kere altı sıfır diye buradan devam ediyoruz. Ama bu kısmının artık gereksiz olduğunu söylemiştik. Evet, cevabımız neymiş? on. Demek ki beş arkadaşımızla bunu eşit olarak paylaşırsak her birimize, kendimiz de dahil olmak üzere on tane ceviz düşermiş. Hadi çocuklar, beşinci problemimizde birlikte çözelim. beşinci problemimizde dikkatli bir şekilde okuyalım. Ne diyor? altmış altı şekerin on iki tanesini anneme, kalanın yarısını kardeşime verdim. Kardeşime verdiğim şeker sayısı kaçtı? Hemen verilenleri tespit ediyoruz. altmış altı şekerimiz varmış.
Bundan on iki tanesini ne yapmışız? Annemize vermişiz. altmış altı şekerin on iki tanesini annemize verirsek ne olur? Şekerlerimiz azalır. Yani burada bir çıkarma işlemi yapmamız gerekir. altmış altıdan on ikiyi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. altıdan iki çıkarsa dört, altıdan bir çıkarsa beş. Evet, annemize verdikten sonra elimizde kalan şeker sayısı elli dört. Peki bunu ne yapıyoruz? Bunun yarısını kardeşimize veriyormuş. Evet, yarım kavramı da ikiye bölmek demektir. O zaman elli dördü ne yapalım? ikiye bölelim. beşin içinde iki kaç defa var? iki defa var. iki kere iki dört. Eğer üç defa dersek altı olur. beşten fazla olur. O zaman yanlış çözmüş oluruz. iki defa diyoruz. beşten dört çıktı. bir, dördü aşağı indiriyoruz. Ve on dördün içinde soruyoruz. on dördün içinde iki kaç defa var? yedi defa var. yedi kere iki on dört. on dörtten on dördü çıkarıyoruz ve kalanımız sıfır. Evet, yarısı kaçmış? yirmi yediymiş. O halde kardeşimize yirmi yedi tane şeker vermiş oluyoruz. Hadi altıncı problemimizde birlikte çözelim çocuklar. Evet, burada verilen bilgiye bakıyoruz. sekiz tanesi diyor yetmiş iki lira olan dondurma. Ve devamında ne diyor? beş tane alırsam. O zaman ne yapacağız? Bir tanesinin fiyatını bulursak beş tanenin fiyatını bulabiliriz. yetmiş ikiyi sekize böleceğiz. Ve bir tanesinin fiyatını bulmuş olacağız. yedinin içinde sekiz yok. yetmiş ikinin içinde sekiz dokuz defa var. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Demek ki çocuklar biz bu dondurmalardan bir tanesine dokuz lira ödüyormuşuz. O zaman beş tanesine ne kadar ödeyeceğiz? dokuz tane beş yapar. O zaman dokuzla da beşi çarpacağız. dokuz kere beş ne yapar? kırk beş. Evet, kırk beş lira ödemiş olacağız. Evet, problemimizi okuyoruz. Annemin yaşı benim yaşımın dört katından altı fazladır. Annem kırk iki yaşında olduğuna göre benim yaşım kaçtır? Hemen istenenleri tespit ediyoruz. Ne diyor? Benim yaşımın dört katından altı fazladır. Evet çocuklar, bu soruda ne yapmış? Kendi yaşından yola çıkarak annesinin yaşını vermiş.
O halde biz de ne yapacağız? Annesinin yaşından yola çıkarak onun kendi yaşını bulacağız. Ne diyor? altı fazladır. Yani burada bir toplama yapılmış. Tersten yaparsak, yani toplamanın tersi zıttı neydi? Çıkarmaydı. kırk ikiden altıyı geri çıkaracağız. kırk ikiden altıyı çıkarırsak ikiden altı çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Burası olur on iki. Artık burada iki yok. on, burada da ne oldu? dört yok. üç onluk var. on ikiden altı çıkarsa altı. üç çıkaracağımız sayı olmadığı için direkt aşağı indiriyoruz ve otuz altıyı bulduk. Daha sonra ne diyor? dört katından. Katı derken neydi? Çarpma işlemi yapılıyordu. Bunun tersi ne demek? Yani sağlaması dediğimiz işlem bölme işlemiydi. O zaman biz de ne yapacağız? Bölme yapacağız. otuz altıyı dörde böleceğiz. üçün içinde dört yok. O halde otuz altının içine bakıyoruz. otuz altının içinde dört, dokuz defa var. dokuz kere dört otuz altı. otuz altıdan da otuz altıyı çıkarırsak sıfır kalır. Evet, çocuğun yaşı kaçmış? dokuzmuş. Evet çocuklar, problemimizi dikkatli bir şekilde okuyalım. Bir manav on kasanın her birine dörder tane kavun koymuştur. Eğer her kasaya sekizer kavun koysaydı kaç kasa artardı? Verilen bilgi ne? Burada on kasa bilgisini vermiş bize ve on kasaya dörder tane ne koymuş? Kavun koymuş. Ve ne diyor? Eğer diyor her kasaya sekizer kavun koysaydı kaç kasa artardı diyor. Burada öncelikle ne yapacağız? Kaç tane kavun olduğunu bulmaya çalışacağız. on kasamız var ve on kasanın içerisinde dörder tane kavun var. Kısa yoldan ne yapıyoruz? on ile dördü çarpıyoruz. dört kere sıfır, sıfır, dört kere bir, dört. Demek ki bu manavın elinde kırk tane kavun varmış. Bu kırk kavunu ne yapacağız? sekizer sekizer koymuş olsaydı diyor. kırkı ne yapıyoruz? O halde sekize bölüyoruz. dördün içinde sekiz yok. O halde kırkın içinde sekiz beş defa var. beş kere sekiz ne yapar? kırk yapar.
kırktan da kırkı çıkarırsak sıfır kalır. Evet, sekizer sekizer koymuş olsak bu kırk kavunu ne olacak? beş tane kasaya ihtiyacımız olacak. Dörder dörder koyduğumuzda ise on kasaya koymuş oluyoruz. Kaç kasa artardı diyor. on kasamız vardı. Biz sekizerli koyduğumuzda beş kasaya koymuş olacağız. O zaman ondan beşi çıkarırsak ne kalır? beş. Demek ki sekizerli koymuş olsak bu kavunları elimizde beş tane kasa artmış olacak. Evet çocuklar, birbirinden farklı şekillerde problem sorularını çözmeye çalıştık. Umarım bu derste size faydalı olabilmişimdir. Yeni ders videolarından haberdar olabilmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.